Merhaba arkadaşlar. Şurada yine göze batan bir görüntümüz var. Yine bir tepe kesimi ve bir yan dalımız ve üzerindeki fındıklarımıza bakalım. Aşağı yukarı şurada bir elli altmış santim yerde üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane çatanak var arkadaşlar. Güçlü ve iri taneli. elli santim yerde. Şurası yine öyle bakın. Şurada da yine çok kısa bir yerde bol miktarda ürünümüz var. Bu ürünün dar alanda çok ürün ve dağınık olması. Şurada yine öyle bakın. Ürün dağınıklığının sebebi arkadaşlar bulamadır. Şurada bir tane levanten fındığımız var ki bu sene bu bahçede levanten fındık yok. Ama bu farklı bir cins. Biz levanten kara fındığı her gördüğümüz yağlı fındığa benzemeyeni kara fındık zannediyoruz. Bakın bunun da verimi güzel bu sene. Bu cins etkilenmedi soğuklardan. Bakın şurada çok güzel meyve tutumu var. Harika bir. Sonra dallarımız da güzel. Dalların güçlü oluşu da fındığın güçlü olmasını sağlıyor tabii ki. Bunu da göz ardı etmeyelim.